Beni ölünce kim yıkayacak? Umurumda değil kardeşim. Ölünce ben ahirette neyi hak edeceğim kadar önemli bir soru yok. Bizim için önemli olan öldükten sonra nasıl bir ahirette haşrolacağız? Bunun cevabını aramak. Öyle paganların ya da Hristiyanların kandırıldığı dinle uydurduğu bir ahiret olmayacaksa eğer, e diyelim ki öldükten sonra yok oldun, bir sorun yok. Ama ya dirileceksen ki şüphesiz Rabbin vaadi gerçektir, dirileceksin. Yaptıklarından da hesaba çekileceksin. O zaman demek ki öldüğünce beni kim yıkayacak değilmiş doğru soru. Demek ki doğru soru ben haşrolup hesaba çekildiğimde nereye gideceğim? Ebedi hiç çıkamayacağım sonsuz bir cehenneme mi? Bu yaptıklarım ya da yapmadıklarımdan ötürü ya da yapıp hak ettiklerimden ötürü ebedi bir cennete mi gideceğim? Neden bunları anlatmıyoruz? Sonsuz bir hayatta hiç yaşlanmayacağım bir cenneti hangi televizyon, hangi ekran anlatıyor? Bundan daha büyük bir umut var mı? Bunu anlatıp da rızkı Rabbinin indirdiğini söyleyenler var mı? yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk, Kehf suresindeki o Yusuf peygamber kıssasını anlatanlar o yedi yıl kıtlığın Allah'ın yarattığı bir kıtlık olmadığını, insanların yönetimi adil kullanmadığı için o kıtlığın olduğunu, Hazreti Yusuf da yönetime geldiğinde o kaynakların bütün milletlere çok rahat yettiğini niye anlatmıyor? Kaynaklar iklim yüzünden kaynaklar tüketildi, su tükendi deyip de milleti iklim kriziyle kandıracak olan o siyasetçiler bunun bir de üstelik uygulamalarını ve akıllı şehirlerini bu millete dayanırken Allah'tan hiç korkmuyorlar mı, utanmıyorlar mı? Allah o suyu yetersiz yarattı, öyle mi? Allah o kaynakları yetersiz yarattı, öyle mi? Türkiye'de yerleşim alanı bütün yeryüzünün, Türkiye'deki coğrafyasının yeryüzünün yüzde ikisini oluşturuyor. Arazi yetmedi bize, öyle mi? Su kaynakları yetmedi, doğal kaynaklar yetmedi. E sen niye ekmeği yasaklıyorsun kardeşim? Sen niye bana İsrail tohumunu mecbur kılıyorsun, benim cinsiyetlerimi bozacak, bütün vücudumu, sağlığımı yok edecek besini bana mecbur tutuyorsun da sen benim ata tohumumu niye yasaklıyorsun? Düşman kuvvetlerinin elemanı olduğu için bunu yapıyorsun çünkü.